Edirne'de yaklaşık bir milyon dekarlık alanda ekimi yapılan ayçiçeğinde yağış ve uygun sıcaklıkların etkisiyle gelişimin iyi olması üreticilerin verim ve rekolte beklentisini arttırdı. Trakya Üniversitesi Bitki Islahı Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü, Genetik ve Biyomühendislik Bölümü Başkanı Profesör Doktor Yalçın Kaya, Türkiye'nin ayçiçeği deposu Trakya'da tarlaların sarıya boyandığını söyledi. Ayçiçeği ekiminin ardından mevsim şartlarının da güzel gittiğini anlatan Kaya, yeni sezondan umutlu olduklarını belirtti.
Hocam.
Ayçiçeği gerçek anlamda e, bizim Trakya'nın sarı gelini, sarı gelinlerimiz açtı. Artık daha önce e, kanolaydı, e, kanola tamamladı artık ömrünü. E, şu an yerini ayçiçeğine bıraktı. Her yer Trakya'da artık sarı gelinlerimiz e, tarlalarda çiçek açtı. Bu, bu sene sezonu değerlendirirsek e, gerçek anlamda her ne kadar biraz bazen erken dönemde ekenlerde mildiyo ve benzeri problemler olsa da e, genel anlamda ekimler gayet güzel şekilde, çıkışlar ve gayet güzel şekilde tamamlandı. Bu anlamda e, ayçiçeği gayet iyi başladı sezona. Yağmurlar da tam zamanında yağdı. Gerçi özellikle ayçiçeği için, buğday için bazı gecikmeler olsa da. Çünkü ayçiçeği bu dediğimiz az önceki e, başlangıç döneminde tabla teşekkülü, yıldız tablo olan dönemde e, ayçiçeği kaç tane bitki ne kadar tane yapacağına karar veriyor. Bu anlamda stres yaşamaması gerekiyordu ve yaşamadı. Yani yağışlar zamanında düştü ve şu anda gördüğümüz gibi tüm şeyler tam ortasına kadar gerçek anlamda tüm dolgularını tamamladı. Şimdi bu dönemde tabii esas ayçiçeğinin istediği e, serin hava, yağışlı hava olursa, çünkü o süt olum devresinde de bu dediğimiz on beş yirmi günlük periyot süt olum devresinde serin ve veya bir yağmur, bir iki yağmur daha yağarsa e, güzel bir sezon geçireceğimize inanıyorum. yirmi gün hatta yani iki üç hafta içinde biraz yağışlı, biraz da nemli veya işte efendim en azından bulutlu geçerse çok rahat bu tarlada üç yüz kilo ve üzerinin yakalayacağımızı düşünüyorum. Tabii ideal hedefimiz bizim üç yüz kilo. Çünkü tüm hizmeti gerçekten çiftçiler o şekilde yapıyor.
Üretici Hüseyin Yağyemez ise ayçiçeği gelişiminden memnun olduklarını ifade etti.
En evvelde yağmur, başka bir şey söyleyemeyiz yani. Şu anda durumları iyi, çiçek açıyorlar ama açsalar da tabii yağmur bekliyor. Güzel bir yağmur yağarsa iki yüz elli, iki yüz kilo, iki yüz elli kiloyu bulur.
Ya şimdi şu an iyi. Şu an iyi. Yağmur istiyorlar. Yağmur olursa daha iyi olacaklar.